Bu durumda iki ihtimal vardır. Eğer mezarları ziyaret etmek maksadıyla yolculuğa çıkıyorsa, peygamberin kabri ve iki arkadaşının kabri, bu doğru değildir. Hadiste şöyle geldi, üç mescit için ibadet maksadıyla yolculuğa çıkılabilir, mescidi haram, benim şu mescidim ve mescidi aksa. Ancak zaten Mescid-i Nebevi'yi ziyaret etmek ve sonra mezarları ziyaret etmek istiyorsa, bu müstahap. Ama niyetiniz camiyi ziyaret etmek olmalıdır, mezarları ziyaret etmek değil. Yolculuğa çıkarken niyetiniz Mescid-i Nebevi'yi ziyaret etmek olmalı, varışta peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ve iki arkadaşının kabrini ziyaret etmeniz sünnettir. Ancak kabir ziyareti müstahabdır denilince, yani kabre gidilmesi lazım demek, caiz değildir. Fakat Mescid-i Nebevi ziyaretinden sonra Peygamberimizin kabrini ziyarete niyet edilirse, bu müstahaptır.